Üçüncü kapıyı açıyoruz. İçinden Yıldıray Coşkun çıkıyor.
İlk sözün alındığı zamanın genç zamanı. Ölüm adlı hayatın kuruldu zembereği. Kaderi yazan açtı dünyanın kapısını. Sebebini bilmeyen sezemedi gerçeği. Bir ses duydum göklerden, belki kendi kalbimden. Ninnilerle sevdiğim uyusun da büyüsün. Geçmesin kapısından güldürmeyi bilmeyen. Düşe kalka, inatla tıpış tıpış yürüsün. Düşe kalktım, yürüdüm, büyümedim, uyudum. Yakamı bırakmadı sonu gelmez sanrılar. Ruhun inlediğini masallarda duyurdum. Susamla açılmadı, can istedi kapılar. Yarın olsun gülerim, dedim, geçtim dünümden. Bekledim kapısında günlerin, gecelerin. İçerideymişim meğer, habersizmişim benden. Duymayan dışarıdaymış, kapısı benim fecrin. Son kapı, son tutsaklık, çözülür zincirlerim. Toprak soğuk, taş soğuk, üşütense eyvahlar. Ölüm dirimden diri, canlanır deli dilim. İçimde kahırlanır, açılmamış kapılar.
Aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem bulunmaz. Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, Allah, Rahim Allah, Allah.